Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte videoda da görmüş olduğunuz gibi bu güzel ay şeklindeki tatlıyı yapacağız. Buyurun nasıl yaptığımı beraber izleyelim. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için burada üç su bardağı suyum var. Ve burada da iki buçuk su bardağı şekerim var. Hepsini ekliyorum. Ve kaynayana kadar bu şekilde pişireceğim. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı ve şu şekilde birkaç damla limon damlası damlatıyorum. Çok damlatmayın. Şöyle iki üç damla yeterli olacaktır. Ve altını kısarak biraz daha kaynamasını sağlayacağım. beş dakika daha kaynadıktan sonra ocağı kapatacağım. Hamurumuzun yapımına başlıyoruz. Bunun için yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarinim var. Bu şekilde yarım çay bardağı sıvı yağım var. bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt. Mümkün olursa böyle sulu kısımlarını kullanın. Yarım çay bardağı şekerim var. bir su bardağı irmiğim var. Pardon, bir çay bardağı irmiğim var. bir paket kabartma tozu. bir paket şekerli vanilin. Şu şekilde iki yemek kaşığı Hindistan cevizi tozu kullanıyorum. Ve bu şekilde de yarım çay bardağı çekilmiş ceviz içi ve üzerine tamamlayarak da yarım çay bardağı kadar da Antep fıstığı tozu ekliyorum. Yani toplamda bu ikisi bir çay bardağı olmuş oluyor. Malzemelerimi karıştırıyorum. Yağın erimesini sağladım bu şekilde. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Mutlaka e, siz de azar azar ekleyin. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde esnek bir hamur olması gerekiyor. Bu aşamaya kadar toplamda iki buçuk su bardağı un ekledim ama un ölçüsünü siz lütfen göz önüne almayın. Bu kıvamda olması bizim için yeterli olacaktır. Şekil verilebilen yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi şekil verme aşamasındayız. Bunun için hamurumu ben tezgahıma alıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Oklavayla ya da merdaneyle açıyoruz.
Sizden ufak bir rica olacak. Videonun bu kısmına kadar beni izlediyseniz yorum kısmına bir beğeni, e, emoji ya da nokta koyarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin yapmış olduğunuz yorumlar sayesinde, e, almış olduğum dönüşler sayesinde ben de mutlu oluyorum. Ve e, motivasyonum artıyor. Böyle daha fazla video çekip size yardımcı olmak istiyorum. Evet, şimdi şekil veriyoruz. Ben şu şekilde bir ay şekli kullanacağım ama siz istediğiniz kurabiye aparatıyla yapabilirsiniz bu işlemi. Ya da direkt yuvarlayın, hiç şekil vermeden öyle de yapabilirsiniz. Parmak şekli falan da verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şekillerimi verdim. Şimdi onları çıkartacağım. Öncelikle e, kenarındaki fazlalıkları alıyorum. Bakın size de göstermek istiyorum yakından. Tatlımı hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Vermiş olduğum malzeme listesi ve oluşturmuş olduğum bezenin büyüklüğü ile toplamda elli dört adet gördüğünüz gibi ay şeklinde tatlım oldu. Şimdi bunu alıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim ve daha sonra fırından alıp şerbetini dökeceğiz inşallah. Tatlım hazır. Görmüş olduğunuz gibi hemen fırından çıkardım ve şimdi şerbetini yapacağız. Çünkü şerbetin soğuk ve tatlının sıcak olması gerekiyordu. Toplamda yirmi beş dakikada benimki bu şekilde oldu. Hemen üzerinin kızarmaması gerekiyor. Şimdi şerbetimizi de ekliyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Şimdi süsleme aşamasındayız. Bunun için birazcık e, rondodan geçirmiş olduğum ceviz parçalarından kullanacağım. Zaten içinde de kullanmıştım ama süsleme aşamasında da şu şekilde bir serpiyorum üzerlerine. Süsleme aşaması tamamen size bağlı. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz.
Hindistan cevizi tozu gerçekten çok yakışıyor. Onu bol bol kullanmanızı tavsiye ederim. Hem içine hem de üzerine bu şekilde süslemelerle zenginleştirebilirsiniz ve lezzetini artırabilirsiniz. Sadece Hindistan cevizi tozuyla bile gerçekten muhteşem oluyor. Ama o albeniyi yakalayabilmek için ben biraz süsleyeceğim bugün. Biraz farklı bir kurabiye olduğu için hem renginden hem şeklinden dolayı böyle pastaneden alınmış gibi görünüyor. Yani e, sizin yaptığınıza pek inanan olmayacak. Ben de ilk kez yapmıştım. Daha önce böyle bir şey yapmadım. Zaten malzeme listesini ve ölçülerini de kendime göre ayarladım. Yani bir yerden aldığım bir tarif değildi. Tamamen e, bana ait olan bir tarif. Şerbeti için de e, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Gerçekten böyle tadı çok hafif. E, o şeker tadını, o yoğunluğu hissetmiyorsunuz. Ama şekeri bol bol seviyorsanız, çok şekerli olmasını istiyorsanız üç su bardağı şeker ve üç su bardağı su şeklinde de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ben iki buçuk su bardağı şeker yapmıştım. Ama bu tat benim için iyi. Yani böyle e, kestirmiyor. Oturduğunuz zaman şu tabağı bitirebilirsiniz. O kadar hafif oluyor. Tatlımızın son hali bu şekilde. Bunu da göstermek istedim. Ee, yine söylüyorum, ben Antep fıstığı tozu, Hindistan cevizi tozu ve rondodan çek geçirmiş oldum. Ee, cevizin tozunu kullandım. Biraz da bu şekilde renkli şekerlemelerim vardı. Onu kullandım. Siz isterseniz malzemeleri tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuzda da bir doku testi yapalım. Daha iyi anlaşılabilmesi için bu şekilde bu tatlımı aldım. Şimdi doku testi yapacağız. Göstermek istiyorum. Bakın iç dokusu net mi? Bakalım netleştirelim. Göstermek istiyorum. Şerbetini tam çeken, hiçbir şekilde sıkıntısı olmayan bir tatlı. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Tam kıvamında böyle çatala batırdığınız zaman zaten o ıslak sesinin geldiğini bile hissedeceksiniz. Şerbeti içine çeken tam kıvamında bir tatlı. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Videolu tariflerimi izleyemiyorsanız resimli tarifler için et Rabia Sultan Suna Instagram sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.